1975 yılında Kayseri'de doğdum. Kahvenin içine doğdum. Üçüncü kuşak olarak Billur Kahve'de varım. Bütün eğitim, öğretim hayatım Kayseri'de geçti. Yaklaşık 50 yaşındayım. 50 yıldır Kayseri'nin dışına çıkmadım. Kendim bildim bileli ticareti çok seviyorum. Ticaretle uğraşmak benim en büyük hayalim, hobimdi. Okulda bile, ortaokul yıllarında bile işte o kahveyi götürürdüm, yapardım, içirirdim arkadaşlarıma. Şu anda yaptığım işten dolayı da çok mutluyum, çok memnunum. Her gün dedeme, babama, hepsine rahmet okuyorum. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum onlara. İyi ki bize böyle bir meslek bıraktılar. Dedem 1962 yılında aslında yine ticaretle uğraşıyormuş. Bizim geçmiş çok ticarete dayanan bir durum var. Fakat dedem kahve için işine girmeye karar vermiş. Sonra akabinde sene 2012 oldu. Bizler yetiştik, büyüdük tabii artık belli işler yaparken. Ben kız kardeşimle birlikte kafe sektörüne el attık. Onun da kendine göre bir hikayesi var aslında. Kafe olması için açmamıştık biz ama kervan yolda dizildi. Bir kahve zinciri, kafe zinciri oluşturmuş olduk. Gerçi bizim dükkanlarımızın hiçbirinin üstünde kafe yazmaz. Biz Billur Kuru Kahvecisiyiz. Markamız budur, her zaman böyle kalacak. Küçük kahve eviyle başlayıp sonrasında şimdi şubelerin olduğu, artık yeni yeni franchise'ların daha yoğun olduğu bir döneme girdik. İnşallah daha da büyürüz, daha da bizden sonraki nesillerde inşallah devam ettirebilirler. Babam çok çok çalışkan biriydi babam. Ben kendim bildim bileli babam hep çalışırdı. Kaldı ki benim aslında şöyle, sadece babam dememem lazım. Annemi de işin içine katmalıyım. Çünkü çocukluğumda şeyi hatırlıyorum. Ben annem ve babamın pazar günleri üretime gidip kahve üretip geldikten sonra annemin saçının içinden kahve yapraklarını temizlerdim. Onu bile hatırlıyorum çocuklukta. Aslında çok büyük özveriydi. Babam çok çalışkandı. Babamı çoğu zaman sitem etmişimdir hatta. Ramazan süresince mesela ben çocuklukta babamı hiç görmezdim, biliyor musunuz? Hiç görmeden büyüdüm. Ya da bizim okulda bir gösterimiz, mezuniyet törenimiz falan olduğunda babam hiçbir zaman katılamadı. Babam çünkü sadece çalışırdı. Şimdi dönüp baktığımda gerçi diyorum ki iyi ki böyle yapmış. Öğütleri çok kıymetli tabii ki. Her gün, her an kulağımda çınlıyor. Ben kendimden sonrakilere de bunları aktarmaya çalışıyorum aslında. Yani tek bir kahve çekirdeğinin ne kadar kıymetli olduğunu bile bize o kadar vurgulardı ki. Sonuçta biz üretimde konteyner bazında kahveler alıyoruz.
Bazen çocukken düşündüğümde derdim ki tek bir kahve çekirdeğinin ne anlamı olabilir? Bir kahve çekirdeği. Onu alırdı, babam avcunda şey yapardı, severdi. Babamın öğütleri her zaman kulağımda. Hatta bazen şimdi yaklaşık 2,5 yıl oldu babamı kaybedeli. Şimdi bazen mezarının başına gittiğimde şey diyebiliyorum. Ya keşke 5 dakika kalksan, şunu bir sorsam diyebildiğim zamanlar da var. Allah'ım rahmet etsin. Aslında en büyük motivasyon kaynağımız lezzetimiz. Yani şöyle, bu konuda mütevazi olmayışımız. Şunu demek istiyorum, lezzetin çok fazla arkasındayım. Bu da beni tabii çok motive ediyor. Zaten kişilik olarak pozitif biriyimdir. Benimle birlikte çalışan bütün arkadaşlarıma, keza kız kardeşime bunu böyle geçirmeye çalışıyorum. Her günün yeni bir gün olduğu, her günün yeni hayaller olduğu, hiçbir zaman olaylara hedef olarak bakmadım. Hep hayallerim olarak baktım. Açtığım bütün dükkanlarda da bunu böyle adlettim zaten. Hedef koymuyorum, hayal kuruyorum. Çok hayalperestim. Pozitif hayaller kurmaya çalışıyorum. Enerjimi o yönde göndermeye çalışıyorum. Bunu benimle birlikte çalışan bütün arkadaşlarıma vermeye çalışıyorum. Bu şekilde sanırım ama dediğim gibi lezzetimiz bizim en büyük motivasyonumuz. Şöyle aslında yoktu, hep bu doğrultudaydı. Yani yine kahve üzerineydi. Aslında ticaret üzerineydi diyelim. Genelde ticaret üzerineydi ama kahve zaten kendim de içine doğup hem de çok sevdiğim, içmeyi çok sevdiğim, işte motivasyondan bahsediyoruz mesela. Evde sabah uyanıp kahvemi içtikten sonra mesela büyük bir heyecanla dükkanlardan birine gidip hızlıca bir fincan daha kahve içmek istiyorum. Her gün sabah aynı rutini uyguluyorum ama bundan hiç sıkılmıyorum. Bizim amacımız işte Alparslan Mahallesi'nde çarşıya giriş çıkış zorlaştı. Alparslan Mahallesi'nde küçük bir dükkan açıp yine kahve satışı yapabilmekti. Sonra bizim işte arkadaşlarımız, akrabalar falan dediler ki ya bu kahveyi siz çekiyorsunuz ve çok güzel kokuyor. Hani bir fincan şurada içiversek. Tabii hay hay dedik. Sonra dükkanın önüne birkaç tane sehpa ve tabure aldık. Bu şekilde başladık. O sonra konsept haline dönüştü sehpa ve tabure. Ama bunları yaparken aslında tabii belli bir zorluk derecesi vardı. Şöyle ki, evet babam nur içinde yatsın ama aslında çok da istemedi babam. Yani o şöyle düşündü, biraz daha herhalde, şimdi onun penceresinden bakmaya çalışıyorum, belki çok bakamayabilirim ama yani işte zaten halihazırda bir işimiz var, niye kendinizi yoruyorsunuz, niye böyle yapıyorsunuz? Ama biz o dükkanı açarken büyük sorumlulukla açmış olduk kız kardeşimle birlikte.
Ve çok şükür üstesinden geldiğimizi düşünüyorum. Şöyle çok korktum. Kız kardeşim de keza benimle birlikte çok korktu. Çok korktuk, çok büyük sorumluluktu bizim yaptığımız şey aslında. Hiç unutmuyorum, ben ilk açtığımız ilk 6 ay sanıyorum her gece yattığımda ağladım. Ya başarısız olursak? Ya başarısız olursak? Çünkü aslında ilk açtığımız dükkanı biz kız kardeşimle biraz kendi çabalarımızla açmıştık. Hatta sunum alabilmek için elimizde nakit yoktu. Biz kız kardeşimle bir okulda stand açıp orada para kazanıp ilk sunumlarımızı almıştık. Şimdi biz aslında Türk kahvesiyle varız tabii ki. Yani bizi insanlar 1962 yılından beri Türk kahvesiyle tanıyorlar. Sonra zamanla işte bir Necmettin diye bir kahvemiz çıktı ki reçetesi bana ait kahvenin. Sonrasında tabii Osmanlı, Damla Sakızlı vesaire kahvelerimiz oldu. Necmettin'in hikayesi biraz ilginçtir sadece. Necmettin'i bizim, yani aslında isminin neden Necmettin olduğuyla açıklamak istiyorum biraz da. İlk açtığımızda dükkanı oraya bizi çok seven Necmettin isminde bir misafirimiz vardı. Ama kahve içmeyi sevmiyordu, Türk kahvesini sevmiyordu. Ben de evde yaptığım bir reçeteydi o. Evde fincanda karıştırarak pişirdiğim bir kahveydi. Ben bir gün ona dedim ki, Necmettin benim bir kahvem var, sana ondan yapayım mı? Lütfen abla dedi. Kahvesini pişirdim, geçtim. Çok beğendi. İşte çok sık gelmeye başladı Necmettin içmek için ki ismi o zaman Necmettin değil, benim yaptığım bir kahve. Sonra Necmettin arkadaşımızın çevresi çok genişti. Gelen arkadaşlar Necmettin'in bir kahvesi varmış. Necmettin'in kahvesi derken ismi öyle kaldı. İsim hakkı, patenti, paketlenmesi, markete girişi. Şimdi çok seven bir kitle var onu da. Ara ara ben de çok seviyorum. Ara ara ben de içiyorum. Sevdiğim bir kahve zaten. Gerçi Türk kahvesinin haricinde bizim bir de kendi Billur'a has bizim koyu bir kahvemiz vardır. Yani onun da müdavimleri ayrıdır. Biz bu normal çekilmiş kahvedir aslında bu. Şu anda benim fincanımda olan. Bir de bizim koyu bir kahvemiz var. Yani çekirdeğini daha çok kavurduğumuz koyu bir kahve. O biraz daha tiryakilerin içtiği bir kahve diyebilirim. Yeni hayalim gerçek olmak üzere inşallah. Kapasiteyi artırmak, yeni bir fabrika kurmak. Şimdi onun üzerine yoğunlaştık. Biraz daha onunla uğraşıyoruz. İnşallah Mimar Sinan Organize'nin içinde yeni bir fabrika oluşumumuz var. En kısa zamanda onu hayata geçirmek istiyorum. Üretim noktasını, kapasiteyi biraz daha artırmak istiyorum. Çünkü artık yetişemediğimizi düşünüyorum.
Biraz daha çok üretelim, biraz daha çok kişiye ulaşalım inşallah. Dediğim gibi biraz önce franchise'lar da çok artık revaçta. Çünkü Türkiye'de kahve çok başka bir yere geldi geçmişe göre, çok güzel yerlerde. Kaldı ki biz de tabii ki Billur Kahve olarak bu yeniliğin de peşinde oluyoruz. Üretimi artırmak adına fabrika kurmaya çalışmanın dışında işte yenilikleri yakalamak adına mesela dünya kahvelerini şu anda kendi çekirdeğimizle üretiyoruz biz. Şu anda biz Farabi şubesindeyiz. Diğer Tuna şubemizde kendi çekirdeğimizle yaptığımız dünya kahvelerimiz de var. Çünkü gençler biraz daha sanki dünya kahvelerini çok seviyorlar. Gerçi ilk açtığımız günden beri gençler Türk kahvesi noktasında da bizi hiç bırakmadılar, biliyor musunuz? Şöyle kafe konseptine ilk döndüğümüzde hep şunu söyledim çünkü. İşte orta yaşların geleceğini biliyordum zaten. Bunda hiç tereddütüm olmadı. Bu konuda çok tereddüt yaşamadım ama genç nüfusu gördüğümde kafede bu beni inanılmaz mutlu ediyordu. Genç nüfus gelip Türk kahvesi içiyordu. Bu benim için çok kıymetliydi. Hala hepsi çok kıymetliler. Kaldı ki motivasyon noktasına tekrar döneceğim. Ben gençlerden enerji alan bir kadınım. Şimdi ben bu noktada saygı duymak zorundayım. Ben firma olarak bizim kendimizi yenilememiz, yani o latteyi de bizim kendi çekirdeğimizle yapabilmeyi hedeflememiz. Yani kimsenin önüne sınır koymaya çalışmıyorum. Evet, Türk kahvesinde çok iddialıyız yıllardır ama bir şeyleri daha yenilikçi yaklaşmak gerekirse, çünkü biraz şimdi geleneksel bir tarafımız her zaman var ama biraz da yenilikçi olmak lazım. Gençleri de dinlemeyi çok seviyorum aslında ben. Onların fikirlerine de saygı duyuyorum. Çünkü bu bir damak tadı. Eğer latte seviyorlarsa biz de onlara latte yaparız. Şimdi şöyle yine aynı şeyi söylemiş olacağım. Lezzetimiz diyorum ben. Şöyle aslında aynı alanda olduğum şeyde kendimizi, ben hiçbir zaman kendimi aslında bir kafe sahibi gibi görmedim. Biz üreticiyiz. Biz kahve üreticisiyiz aslında. Bunun bu kısmının biraz aslında işimizin görsel kısmı olduğunu düşünüyorum. Zaten bu noktada şöyle, işte 1962 yılında dedem kahveyi üretmeye başlıyor. Babam ve amcalarım devam ettiriyorlar. Şimdi biz üçüncü nesil olarak kız kardeşim, amcamın çocukları var. Onlarla birlikte çalışıyoruz. Biz bunu devam ettirmeye çalışıyoruz. Fakat Şöyle söyleyeyim, hani üretim noktasında lezzetimiz diyorum kesinlikle. Kafe noktasında çok da hani aslında diğerlerinden kendimizi çok ayrı görmüyorum. İşin ilginç tarafını söyleyeceğim. Şu anda Kayseri'de zaten bulunan kafelerin yaklaşık %80'i Billur kahve içer. Billur kahve pişirilir kafelerde. Zaten onlar da kahvesini bizden alıyorlar sonuçta. Hani hatta bize müşterilerimiz bazen mesela A restoranına gittik, yemek yedik, kahveleri billur değilmiş diye şikayete bize gelenler oluyor mesela. Diyorum ki ben de firma sahibine söyleyeceksiniz. Biz zaten üretiyoruz tabii ki bizden alsınlar isteriz biz de. Böyle bir noktamız var. Aksi halde çok da hani rekabetçi bir durumumuz yok. Lezzetimiz de diğerlerinden ayıran en büyük özelliği. Hemen lezzetli bir Türk kahvesinin önemli maddesi kahvenin billur kahve olması. <laughs> Sonrasında kahveyi mümkünse soğuk suyla pişirin. İlk başta bir işte karıştırıp bırakalım ve iki taşım halinde alalım. İlk taşımı bir alalım, sonra ikinci taşımı alalım. Kahve kaynatmaya özen gösterelim. Yani kaynamadan asla fincana doldurmayalım. Ben kahveyi genellikle aslında kendi damak tadım, işte kahvenin içinde doğmuş biri olarak söylüyorum bunu. Kahvenin kaynadığını, taştığını görme taraftarı olanlardanım. Yani şimdi işte çok makineler çıktı falan. Seviyorum aslında. Pratik oluyor onlar da. Yalan söyleyemeyeceğim. Çok pratik oluyor ama ben kendi adıma cezvede kahvenin o taştığını, o köpürdüğünü göreceğim. Ya o beni belki de biraz bu benim yaşımı ortaya çıkarıyor bilmiyorum ama bundan hoşlanıyorum. Türkiye'de maalesef kahve yetiştiremiyoruz iklim dolayısıyla. Kahveyi Brezilya'dan alıyoruz. Neden Türk kahvesi olduğuna gelince aslında pişirilme tekniği ile Türk kahvesi. Yani dünyadaki telveli tek kahve Türk kahvesidir. Telvesiyle birlikte servis edilir. Küçük fincanlarda servis edilir. Pişirilme tekniğinin adı aslında Türk kahvesidir. Şöyle kadın ağırlıklı, evet haklısınız. Özellikle kafe konsepti kısmımızda kadın ağırlıklı çalışıyoruz. Yıllardır hep şu cümleyi kurdum. Billur kahve zaten vardı. Yalnız işte kafe sektörüne geçişle birlikte, kız kardeşimle birlikte açtığımız yerle birlikte Billur kahveye kadın eli değdi dedim. Hep bu cümleyi tekrarladım. Billur kahveye kadın eli değdi. Kadın bakış açısının biraz daha estetik olduğunu düşünüyorum. Kafe noktasında da bunun öneminin çok büyük olduğuna, gerek sunumlarla, gerek hijyenle, gerek temizlikle. Şimdi beyler bana kızmasınlar, pozitif ayrımcılık falan yapmaya çalışmıyorum. Ama kadının bakış açısının biraz daha estetik olduğunu düşünüyorum. Sanırım o yüzden biraz daha kadın ağırlıklı ve kadının kendini yıllardır bunu yaşıyoruz. İşte kendimizi ispatlamaya ihtiyacımız var. Ve hep şöyle düşünüyorum. Hani Ne kadar çok kadının elinden tutarsam, ne kadar çok benimle birlikte yola çıkarsa sanki o kadar beni mutlu ediyor bu. Sanıyorum bu yüzden evet, kadın popülasyonu biraz daha fazla çalışanlarımız arasında. Öğüt vermeyi çok sevmiyorum. Mesaj da demeyelim. Ben bütün izleyicilerimize, dinleyicilerimize, bütün okuyucularımızı hepsini bekliyorum. Birlikte bir kahve içelim diyorum. Bu sohbetin arkasını getirelim, devamını getirelim diyorum. Herkesi bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum.